Living lovely. Just love me.
I wanna be with you. Ay, I wanna be with.
Beyler biraz geleceğiniz mi bize?
Geliyoruz.
Yok ya, sevmedim onu. Araba. Burada duracak.
Arayalım.
Ananı sikeyim!
Lan arabayı niye patlattın?
Hoş geldin kanka. Ben de seni bekliyordum ha. İnan seni bekliyordum. Ya. Oğlum var ya, bu adamı delmişim geçmişim. Gel bir sürü kit boost, bir sürü kit boostumuz.
Alacağım.
AVM kolay gelsin.
Keyif yine bize.
Sen ne yapmışsın reis? Ne yapsak ki? Ben... Hayda, banlandık. Kardeşim ne yaptınız ya? Aa! Ananı sikerim senin ha.
Adamsın Quaresma.
Amına kodumun çocuğu.
Seni de mi miniyle öldürdü?
Hayır beni hemen... Ya senin gibi mouse'un sikerim.
Adamsın Quaresma.
Adam var. Nasıl çaldım? <laughs>
<laughs> Sinan abi.
Sinan abi öleceksin öleceksin.
Evet, ben öleceğim abi.
<laughs>
Yapacak bir şey yok abi. İkimiz de öldük. Şans yok. Çıkmasaydı neyse de kit yok.
Abi kafayı yedim ya. Beyler selam.
İkisi de öldü mü?
Hayır, biri öldü. Aa, ikisi de öldü. <laughs> Surprise.
Vur vur geldi arkadaşı geldi arkadaşı geldi.
Öldü mü?
Easy. Aynen. <laughs> Kanka şaka yaptım.
Tamamdır.
Hepsi öldü mü?
Yine ikimiz yaşıyoruz ya.
Çıkın direkt ya.
Dur dur aynen. Bekle kaldır bir kaldır.
Ya kaldırma, direkt öldürün.
Kaldırıyor. Ve seni bu sefer reportlayacağım ki. Seni bu sefer reportlayacağım. Geçen el reportlamadım. Ben reportlayacağım. <laughs>
Tamam tamam al. Al kanka.
Reportu yedim.
<laughs> Niye?
Sen zaten gitmiş evlere atlamışsın. Ben de
Herkes buraya geldi ya. Gir ona. Oraya gir, oraya kimse gelmedi. Gir oraya. Oh.
direkt silah buldum.
Oh. Ananı sikeyim.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Tek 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 tek.